Herkese günaydın. Hayırlı günleriniz olsun. Herkese merhaba, selamun aleyküm diyorum. Kartof, biz açılışı kimle yapıyoruz? Kartofla yapıyoruz. Işık değdiğinden biraz karanlık olabiliyor. Kusura bakmayın, şöyle tutayım. Şimdi biz bir yandan Kartof'la birlikte çocukları gönderdik. Değil mi Enes? Aslı okula gitti, ablası. Ondan sonra abisi, Enes abisi okula gitti. Aslı saat 6.30'da gitti. Çok erken gitti. Biz Kartof da dışarıda yağmuru izliyor. Yağmur yağıyor şu anda. Şöyle çekeyim size oğlumu. Kartof. Aşkım. Bakın. Kartof. Aşkım. Annem. Bir gün size de Kartof'la birlikte bir çekim yapacağım. Ne zaman yapabilirim? Yarın da falan herhalde yastıklarımı... Gel gel. Şimdi çok mutlu oldum. Yastıklarımı giydirdim de görün bakın Kartof'la birlikte. Yastıklarımın rengini çok seviyor. Bu renkleri çok seviyor. Yeşili çok seviyor. Bir kuşu konuşturmanın şeyi onun sevdiği renklerdir. Onu gördüğünde onunla konuşabiliyor yani. O şekilde tepkiler veriyor. Böyle dün akşam incir toplamıştık. O inciri kaç kiloydu bilmiyorum. Gelişi güzeldi yani. Ne kadar, kaç kiloydu onu o kadar bilmiyorum. Ama tahminime göre 4 kilo 5 kilo vardır herhalde. Büyük tencereye koymuştum. Üzerinde toz şekerini de döktüm. Yani şeker tozunu. Şimdi onu aygaza koydum. Onu da göstereyim. Daha sonra bakalım neler yapacağız. Bu şekilde. Kartof gel. Gel aşkım gel. Yağmura bak gel. Gel bak bak burada ne var gel. Gel hadi yağmuru izleyelim gel. Bak gel. Gel yağmuru izleyelim gel. Gel. Kartof gel aşkım. Ben bakacağım o zaman. Hadi ben bakacağım yağmura. Hadi ben bakayım o zaman. Gel. Öyle işte. Şimdi ben size göstereyim. Benim arka kameram bu ön kamera yapınca arka kameram çalışmıyor. Bu şekilde bakın incirim. İncirlerimi şöyle köşeden size göstereyim. Ellerim temiz bu arada. Şöyle küçükler var. Ondan sonra yeşil incir de var içerisinde. Şöyle 1 kilo kadar. Şöyle büyükleri de var onların. Şu şekilde. 5 kilo vardır burada, öyle söyleyeyim. Bu arada 5 kilo var ve ben ona şöyle söyleyeyim size. Ben 5 kiloya 5 kilo toz şeker katmıyorum. Çünkü incir de zaten tatlı oluyor.
2 kilo yani 2,5 kilo falan şeker tozu var bunun içerisinde. Çok da güzel olacak. Benim gerçekten reçellerim çok güzel olur. Bilenler biliyor yani. Bunu hani burada söyledim de hani kanıtlı değil. Bilenler biliyor. Çilek reçellerim, incir reçellerim, kayısı, ayva reçelleri, şeftali reçelini sevmiyorum ben. Onun için annem yapmıştı. Ben sevmiyorum. Ama anneme yapmıştım yani. Göstermiştim. Bu şekilde bu kaynasın. Ben size devamını göstereceğim. Bugün bakalım neler yapacağız. Dışarıda yağmur yağıyor. Size göstereyim. Bakın yağmur yağıyor. Görüyor musunuz? Bir de o kadar güzel bir hava vardı ki Enes Bey de diz altı kapri giydi. İlla anne ben bugün kapri giyeceğim. Hevesini kırmadım. Kış geliyor. Çok hevesli. Kot pantolon giymeyi böyle çok hoşuna gidiyor. Keten pantolon giymek. Kırmıyorum ben de. Bugün çok hevesliydi. 6'da kalktı oğlum benim. Canım. Böyle. Vallahi bakar mısınız şunun güzelliğine? Ay maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bakın çok büyük tencerem söyleyeyim yani. Bakın harika oldu. Çok çok güzel oldu. Bakın dedim ya ben çok katmam. Bakın katılaşmaya da başladı. Çok yoğunlaşmaya başladı. Çok şekerli dediğim gibi sevmiyorum ben. Şimdi ben buna çok 4-5 tane falan fazla da değil. Küçük küçük limon tuzu. Eni kartof düşersin. Biz kartof sanki bir kumam gibi benimle geziyor. Ben kapatayım, içine içine düşer şimdi bu böyle çok meraklı. Bir görseniz kafamda, yanımda merak melat gibi bu şekilde devam ediyoruz. Evet, benim reçelim oluyor. Tam tamına bir saattir kaynıyor. 2 çay kaşığı da limon tuzu kattım ben. Çünkü benim limonum evde yoktu. 2 çay kaşığı kattım limon tuzu. Olur. Çok da güzel olur. Eğer şey olsaydı çok az bir şey değil limon sıkacaktım. Aslında limon suyu olabilir, bir saniye. <laughs> Az bir şey limon suyu katabiliriz. Var limon suyu. Şöyle. Şu şekilde. Evet. Çok da güzel oldu. Hiç karıştırmamıştım ki reçeller yani incirlerim ezilmesin diye. Bu şekilde kaynasın. Tadına bir bakayım ya.
Harika. Harika. İnşallah olur. Olacak da. Şöyle bir yarım saat daha kaynasın. Ben bunu şimdi harlı ateş alacağım. Harlı derken çok da aşırı değil. Çünkü biraz kaynasın bu. Ondan sonra tekrar bu göz alıp ağzı açık bir şekilde yapacağım. Şimdi gidelim. İnanın nasıl yağmur yağıyor. Şey yapalım. Turşuluk salatalar almıştım ben. Onları hazırladım. Yeşil domateslerimizi alalım. Ben bunları çok seviyorum. Turşunun içine koymaya. Nasıl yağmur yağıyor. Şöyle toplayalım. Evet, şurada da var. Küçükler dursun. Şöyle yukarı çıkın. Ya. Bismillah. Böyle alalım. Bunları turşuya koyalım. Dur bakalım. Islandım hep. Allah. Ne güzel. Evet. Şöyle. Başka. Ana. Şunlar kalsın ya. Enes seviyor. Küçükler kalsın neyse. Haydi bakalım. Onlar kalsın. Şunları alalım gidelim. Şöyle. Evet. Beni çeken yok ki. Ay, çok güzeller. Başka var mı? Evet, bu kadar. Onlar Enes'e kalsın. Şöyle maydanozların. Gidelim bakalım hadi. Onlar da Enes Bey'e kalsın. Şu ikisini de alayım. Bunları doğrayalım. Şöyle. Çok güzel oldu.
Nasıl yağıyor? Şöyle hatta çekelim. Güzel bakın. Topladık. Başka var mı? Şuradakiler kızarmış dursun. Yağmur yağıyor. Evet, herkese tekrar merhaba. Ne yaptık? İlk önce çocukları uğurladım ben. Tabii onu gösteremedim size. Çünkü şarjım yoktu fazla. Ondan sonra kartofla size bir açılış yaptık biz papağanımla. O arada incir reçelimi gösterdim. O oldu bitti. Burada göstereceğim şimdi size onu en sonunda kapanışta. Belki onu doldurduktan sonra orada da kapanış yapabilirim. Çünkü kavanozlara dolduracağım. O arada demiştim ya, gittik beraber domates topladık. Bahçemin domatesleri. Bakın topladım, tertemiz yıkadım hepsini. Ben bunları doğrayacağım. 3'e 4'e doğrayacağım. O arada bahçeden salata almıştım. Şöyle onları da getireyim, göstereyim. Salata bahçeden diyorum, çarşıdan salata almıştım. Allah'tan hiçbir şey olmadı. Şöyle küçük küçük salatalar almıştım. Şöyle göstereyim size. Ben bunları güzelce şimdi bu benim 3. suya koyuşum. Daha çok yıkanacak. Yani bu salatanın çok yıkanması lazım. Ben o domatesleri falan doğrarım. Ondan sonra sarımsağım yok. Çok az var. Böyle bir tane falan var. Tabii bana çok lazım. Biz çok sarımsak tükettiğimiz için. O arada şimdi Aslı gelecek. Bir saati var. 1.30'da Aslı evde olacak. Normalde 1.20'de çıkıyorlarmış herhalde. Yarım 30 dakikaya falan da yok. Evet, yani öyle düşün. 1.30'da evde olacak. Bir mercimek çorbası yapacağım. Kırmızı mercimek çorbası yapacağım. Ondan sonra buraları yıkayacağım, edeceğim. Dışarıda yağmur yağıyor. Görmüştünüz, gösterdim. Ama hava çok sıcak. Onu söyleyeyim. Biz bugün aslında annemin yufkasını yapacaktık. Ondan sonra ben evleri işte tekrar devamlı her zamanki yaptığım işler. Yastıklarımı giydirmemiştim. Onları bir ara giydireceğim ama o çekimi kartofla yapacağım size. Aslı 1.30'da evde geldikten sonra belki yarın yaparım. Evleri sermedim. Çünkü halılarımı da daha yıkamadım. Halılarımı yıkayacağım ama hava bu şekilde. Aslında bugün onu da düşünüyordum. Eğer yağmur olmasa, hafif bir rüzgar da olsaydı yani düşünüyordum yıkamayı. Babamın çelik kapı taktırıyor babamgil. İşte o şekilde onlar işte yapıldıktan sonra ben evimi sereceğim. Çünkü toz falan olmasını istemiyorum. Belki sobamı da kurup hazırlayabilirim. Bilmiyorum, bakacağım yani. Ben bir mercimek çorbasını da koyalım, hem de sohbet etmiş olalım.
Ben buna çok az bir yağ koyacağım çünkü üzerine de tereyağı yakacağım. Nane ve kırmızı pul biberle. Bu şekilde benim çok az koydum, onu da söyleyeyim. Benim hep nanelerim, kırmızı pul biberim geçen sene yapmıştım. O zaman video çekmiyordum ben. Sonra video çekmeye karar verdim. Benim Face'imde zaten yaptığım her şey var. Keşke diyorum o zamanları çekseydim. Size böyle kısa kısa atardım. Mesela tarhana yapmıştık. Ben onu çekmemiştim. Şimdi ama yavaş yavaş yaptıklarımı çekiyorum. Bu sene tarhana yapmayacağım ben. Çünkü 2 kavanoz tarhanam var benim. Mesela mısır yapmıştık. Kuru mısır yapmıştım. Çocuklara patlatmıştım. O bitti. Mesela onları falan hiç çekemedim yani. O zaman hepsi Face'te var benim. Kestane toplamamı falan hepsini çekeceğim. Bu sene çok güzel olacak. Şöyle bir 1000 abone de yapsak hani daha güzel olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, lütfen dua edin. Lütfen olsun yani. 1000 abone olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum lütfen. Şimdi ilk önce ben tenceremin, bu arada az bir şey yağ koymuştuk. Soğanla, bir büyük soğanla 2 tane küçük patatesi doğradım. Patateslerimi yıkadım, içine doğradım. Soğanımı da yaptım. Çünkü biz bunu hafif bir şeyden geçireceğim ben. Ya da eğer patates çok ezilirse şöyle çırpıcıyla da yapabilirim. O şeyine göre yaparız, bakarız gidişatına. Kıyma çıkartmıştım sabahleyin. O da açılmış. Diyorum ya çok sıcak. Yani o kadar sıcak, yağmur yağıyor, camı da açamıyoruz. Diyorum çocuklara köfte yapayım. Enes böyle okulda lavaşın arasında biliyorsunuz fetirler yapmıştım ben. Biz fetir diyelim Karslılar. Taze yufka yaptım ben biliyorsunuz. Onları dolaba koydum. Enes'e birer tane böyle sararım içerisine köfte, patates götürür okulda yer. Güzel olur öyle. Bizim kantinden bir şey almak yasak. Öğretmenimiz o yönden çok iyidir yani. O bu şekilde biraz kavrulsun. Kavrulunca mercimeği koyacağım ben. Aslı çok seviyor ve Aslı'ya güzel bir sürpriz olacak. Bir gün olur sen de beni unutursun, unutursun. Şimdi Irmak diyecek ki Nurten şarkının içerisinde bu sefer de gel gel. Anne gelince <laughs> Irmak diyorum her şeyin içerisinden defne yaprağı çıkıyor ya. Bir de ben her türkü söyleyince içine ya tuz ekliyor. Nurten bu sefer şeker ekledim diyor. Bu sefer defne yaprağı her şeyin içine. Bakın çünkü gerçekten bakar mısın anne? Koku olarak.
Niye anne? Sanki ben hiç yorgun değilim ha.
Orucu var.
Hem şeye gittim hem pazara gittim. Etin neyini pişireyim anne ben?
En güzel pişiriyor.
Ya atma anne atma. Bak beni böyle kandırıyor.
Yaprağı da
Sen güzel pişiriyorsun. Sen yapıyorsun. Beni.
Yoğurt çok ağır diyor.
Anne bak evime bir gelir misin? Bak turşuluk. Gel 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 şuraya gel.
Geliyorum ben geliyorum.
Turşuluklarıma bak. İncir bitti. Yani bunu yapayım ondan sonra. Az bir şey yıkayayım da anne. Gelsen anne.
Altını kız.
Dur azıcık kavurayım.
Kız kız altını kız yarın yanına.
Bak şöyle. Mercimeğin bitmiş mi? Benim vardır herhalde orada ya.
Oldu oldu.
Anne. O hani biz bir şey alıyorduk ya. Onun adı neydi? Böyle, neydi ya? Fasulyeye benziyor ya.
Bende var ondan bir gün oraya için.
Erişteyle çok güzel oluyor ya.
Beğendin mi gerçekten? Nasıl olmuş?
Erişte çok harika olmuş.
Altıydı bir de üstüne koydum.
Ufuk bir tencereyi
Ha çok az kaldı ya. Ben dersen de şeyin içinde azıcık var benim.
yedi.
İki tencere pişirdim. Birini size birini bize.
Biz daha onları koymadık kovalara. Koyunca size göstereceğiz. Onlar çeşit çeşit oluyor. Yani patatesli oluyor, mercimekli oluyor. Bu şekilde mercimeğimi de koydum. Bu bununla biraz daha kavrulsun. Heh. İşte gerçek şeye geliyoruz.
Şeyler topladınız mı domatesleri?
Kendi tavuklarımdan biliyorsunuz et suları çok nadir eğer evde olmazsa ama var. Dolaba da attım buzluğa. Şöyle küçük küçük şeyler de yaptım. Su kablarına doldurdum pet şişelerine. Şimdi kendi tavuk suyu. Bakar mısınız? Et suyu çok güzel. Şimdi bunu katacağım. Biraz kavrulsun. Bu çorba bize yetmez değil mi ya? Çok olabilir ama onu söyleyeyim. Tuzunu her şeyini sonradan ekleyeceğim. Tekrar defne. Her diyor Türkiye'nin içinde ya tuz ya şeker. Şimdi bugün defne yaprağı ekledim. Böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Anne. Erişteleri ne zaman koyacağız?
Ya işte erişte.
Sarımsağım çok az. Ufuk'la alacağım akşamleyin.
Erişteye hiçbir şey olmaz. Dursun örtülü dur. Tavlarının soğuması lazım.
Baksana anne. Bahçeyi topladım geldim.
İyi olmuş. Ben de öyle bilemem.
Biraz 5 hafta salatayı da bir tek işte şeyim yok.
Aslı geldi ona verdi.
Ha biber de toplasın Ufuk bana biraz.
Seninle geldi babası kaşık verdi bana. Dedim ona niye vermedi?
Dedem babam verdi. He.
Ver ona şey, de verdim.
Benim gerçekten çok büyük bir tripoda inşallah. Şöyle bakın çok güzel oldu. İyice kavrulsun bu. Etin suyunu koyacağım. Biraz da su ekleyeceğim. Yağında nanesini falan yapıp katacağım. Şöyle şu anda tencereyi değiştiriyorum. Çünkü küçük oldu. Babamlara falan da annemler de içer.
Mercimek çorbasının yazı kışı yok. Bunun dibine azıcık su alacağım. Arada ben durduruyorum, onu söyleyeyim size. Şu şekil. Bakın etimin suyu kendisine katıyorum şimdi. Çok da güzel kavruldu. Oh. Çok güzel. Lop diye düştü vallahi. Öyle ki katılmıştı. Heh. Bu arada kaşığım içine düştü. Gördün mü? Gördünüz değil mi? Tam ucu düşmedi ama olsun. Sen şimdi git, seni sonra yıkarım ben. Suyumuz kaynarken. Tencere o kadar sıcak ki suyu döktüm. Hemen su ısındı. Şimdi bunun dibini gel sürt. Şimdi sürterim ben bunu. Biraz önceki et sulu bardakla yapacağım. Biraz daha. Ben buna az bir şey daha mercimek koyayım. Bu arada sarımsak vardı. 4 diş doğramıştım. Bir baş soğan, 2 tane patates. Şimdi diyecekler çok mu döküyorsun? Hayır, çok dökmüyorum. Evet, tamamdır. Katı olursa bakarız. Şimdi az bir şey daha mercimek yıkayayım. Bir de güzel bir yağ yakarım ben ona. Benim böyle şişelerim var, çok güzel. Yıkayayım. Getirdin mi?
İşte.
3 tane.
Kapaklar güzel.
3. Özde 3 tane getirip.
Sen koyacağım kendime.
Özde 3 tane getirip anneme.
Kendime değil sana kapakları.
Bilirim, hayır. 3 tane çıkar mı acaba, daha mı fazla çıkar?
Dışarıdan alırız.
Dışarıda da var evinde. Ben diyorum ki küçük küçüğe mi koysaydım?
Sen nasıl yapırsan sen öyle.
Patlıcan bu sefer almadım çünkü biber yoktu.
Diyelim belki başka şey koydun küçükler.
Patlıcan biber de yapacağım.
O zaman büyüğe koy patlıcanı.
Zaten onu Ozan bitirir ki bir güne. Bakın mercimeğim kaynayacak, göstereyim. Çıkartayım, ondan sonra doldururken şeyleri şöyle 2 dakika elimi. Ezan da okunuyor ezan. Bakın. Bakın bu böyle kaynasın. Nereye gidiyorsun anne? En sonda buna böyle küçük tavada tereyağı, bir yemek kaşığı. Ondan çünkü yağ koymadım. Farkında mısınız? Bakın yağ yok fazla. İyice kavurduk hepsini biliyorsunuz. Soğan, patates, sarımsağı. Çok az bir şey yağla mercimeği. Ondan sonra şimdi üzerine nane, kırmızı pul biber ve tereyağla sosunu yapacağım.
Bakın incirimi göstereyim size. Harika olmuş biliyor musunuz? Şuna bakar mısınız? Size şöyle göstereyim. Bakın hiç dağılmış mı? Ben yaparım. Köpüklenmedi bile, bir görseydiniz var ya, o kadar güzel oldu ki. İşte bakın şuradandı. Bakın şuradandı, yazık günah. Belki iki şişe vardır orada. Neyse şimdi biz bunu annemle dolduralım. Evet, başlıyoruz. Bir tanesini doldurduk. Görünmüyor herhalde. Şöyle getir. Görünür şimdi. Bana bakar mısın? O kadar şaşırdım ki. Kartopa bak, oradan konuşuyor. Bak. Efendim.
Aslı gelmiyor.
Valla aslında benim bildiğim insanlar bunları kışa yapıyor. Biz geriye dön. Ufuk'la şeyin eline versen.
Çok doldurma o zaman.
Ozan'ın eline verirsense bir şeyi yok. Temiz de böyle bir kere sil. Heh. Bakın. Bir tane doldurduk. Şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu. Bir tane daha doldurayım. Böyle anne şey alalım. Bunun kilosu burada 40-50 lira. Çünkü bu siyah olduğu için. Açık. Anne bir sil onun kenarını. Açıldı mı? Kışlıklarımızı hazırlıyoruz. Patlıcan falan alacaktım. Ne patlıcan var ne biber var pazarda. Sadece domates var. Sanki kıtlık var.
Siz niye erken geldiniz? Domatesle de çok güzel turşu koyar abla.
Şey yapacağım. Domates sosuna yapacaktım, alacaktım. Patlıcan, biber kızartıp yapıyorum ya.
Herhal havalanmadı bir bakın.
Tamam. Kapya biber falan yapıyorum ya. Alacaktım. Kapya biber vardı, bir de domates. Bir de meyve. Başka hiçbir şey yok pazarda. Sanki şey meyve pişirecekler insanlar. Patlıcan alsam biber yok. Biber alsam
Dökülür mü?
evet pitekte. Var ya sanki bal gibi olmuş. Bal.
Bu biraz da geç soğuduğu için güzel olur. Kapak mı istiyorsun? Evet, gözümüz aydın.
Tutmuyor.
Maşallah güzel çıktı ha. Var ya Ufuk böyle şeylerde bir işe yarıyor ki. Çok güzel kapatıyor ha. Alışmış ya. Bak bahçeyi güzel yapar Ufuk.
Dersen hava vermedi. Bir de bakarsan.
Anne, tencereyi az bir eğer misin? Niye tersime eğdin anne?
Bu da dursun.
Dur dur az bir şey daha alayım.
Şeyini.
Çünkü içi çok oldu. Tamam. Bitti.
Dur.
Ben şunu sileyim.
O küçüğe koy onu. Küçük.
Tamam. Onu tabağa koyayım götür.
Almıyor.
Bakar mısınız reçellerine? Aman aman. Şimdi bunu bir tabağa koyacağım. Ozan yer onu. Ozan sever. Bakın. Size şöyle çekeyim.
Ablam da çok verirdi o zaman.
Bakın.
Derdi ne çabuk bitirirsiniz abla dedim.
Harika.
O zaman iki kere de. Hep canan olsun.
İncir reçellerimiz hazır.
Elçin olsun. Eline geçeni verirdiler.
Kaç oldu? Ay maşallah. Demek ki 3. Demek ki bu reçel çokmuş. Kaç kiloymuş ki böyle? Bak su hiçbir şey yok içerisinde. Daha düşün. 3. 4, demek ki 6-7 kilo varmış bu.
5.
2,5, 2 litre miydi anne yok. 2 kilo muydu anne?
2 kilo da fazla koydun ki bardak.
He, bakın 2 kilo, 2 bardak şeker ve şekeri çok değil mi? Şekeri bile çok yani tadı.
İnciri çok.
İncir öyle oluyor. İncire yazmış ki 1 kiloya 1,5 kilo şeker yazmış. Daha neler düşünsene öyle şey olur mu ya?
Ablam da çok koyur.
Hayır yok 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 ben onun için benim reçellerim çok güzel olur. Ben bir tek kayısı reçeli
O siyah da güzel olur Nurten.
şeftali
Siyah daha iyi. Ondan da yap.
ben bir tek şeftali reçeli bunun kenarlarını bir daha size bakar mısınız? Harika oldu.
Oldu mu hele bile koy.
Olmuş olmuş.
Hava yaptım.
Yok olmuş. Çek. Şimdi ben onların üstünü örteceğim. Ben bir tek şeftali reçeliyle şeyi sevmiyorum. Portakalı. Neyse ben şimdi size bir de resmini çekerim. Şimdi bu video çok uzun oluyor. Onun için annem dedi ki bu et yemeğini de sen yap. Onu da yaparım. Çorbanın sosunu da arada gösteririm. Bugünkü videomuz incir reçeli olsun. Ondan sonra başka ne yapmıştım ben? İncir reçeli. Ha, bahçeden işte biliyorsunuz domates toplamıştım turşuluk. Akşamleyin bu yaptığım yemek ve Şimdi domateslerimi falan yıkadım, hazırladım. Akşamleyin Ufuk'la kapanış yaparız. Çünkü sarımsak falan alacağım. Turşu koyduğumda. Bir de Ufuk'u da görmüş olursunuz. Böyle abone olmayı unutmayın. Lütfen izlediğinizde. Bir de yukarıya. Yani videolarımı gerçekten beğenilmeyecek gibi bir video değil, değil mi Aslı? Yani yufka yapıyorum, erişte yapıyorum. Kars'ta özgü. Geleneğim, göreneğim benim bu yani. Bu geleneğimiz yani. Biz sürdürüyoruz. Yani beğenilmeyecek bir şey yok. Belki izlediğinizde yukarıya bir böyle, böyle değil mi Aslı? Şöyle el işareti var.
Hı hı.
İzlediğiniz zaman bakıyorum 100 izlenme var, 150 tane kişi izliyor. Düşünün yani. Yukarıya beğenme tuşuna basarsanız da çok mutlu olurum.
Hani yüzü bile beğense de
Yani hadi onu bırakın, 50 kişi izlediğini düşünün. Misal 50'den fazla izliyorlar. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Beğeni tuşuna da basın. Yani daha güzel. O zaman bir keşfet oluruz. Belki daha çok görünürüm.
ücretli değil beğenmek.
Ücretli. Benim şu anda hiçbir şey ücretli değil.
Abone olmak, beğenmek.
Abone olmak ücretli değil. Beğenmek ücretli değil. Yorum yazmak ücretli değil. Hiçbir ücretli değil. Sadece abone olursanız, beğenirseniz, ondan sonra mesela abone olursanız 1000 abonem gelmiş olur ve daha çok görünürüm. Ondan sonra daha çok yorumda, beğenide keşfet olur ve onda daha çok insan görür. Gene daha güzel olur. Neyse, ne diyoruz? Burası Karadeniz Zonguldak Ereğli. Karadeniz Zonguldak Ereğli'den benden hepinize selam olsun. Abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.